Merhaba canım abim, buyurun, buyurun.
Videolarımızı izlediğinizi söylediniz. Nasıl buluyorsunuz?
Abi sana çok teşekkür ediyorum. Yani gerçekten de halkın içinde ne varsa gerçekleri konuşuyorsun. Yani ama AKP'li, ama CHP'li, ama MHP'li, ama HDP'li sorun yok. Yani halktan almış olduğun bilgileri halka yayınlıyorsun. Ha bazı kanallar kesiyor bunları. Biz de bunlara karşı üzülüyoruz yani. Hatta hatta saldırmaya çalışıyoruz. Biz böyle dedik, siz niye demediniz? Ama özellikle ve özellikle kanalınıza da size de çok teşekkür ediyorum yani. Allah sizi var etsin.
Sağ olun. Efendim bu hafta sonu sandığın başına gitsek oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
Bak şimdi sayın abim, particilik çok önemli değil. Biz perişan olmuşuz. Bak ben evet bak. Şimdi bizim Cumhurbaşkanımızla bir sorunumuz yok. Ya dış güçler gelmiş sırtımıza çökmüş. Dün Allah rızası için ağzım Ramazan'dır. Canım sıkıldı, gittim A101'e. Peynir bir şeyler aldım. Bak cebimde faturam dahi cebimde faturam. Bak ben düneyleri 65 liraya peynir alıyorum. Domatesi 24 liraya alıyorum. Salatayı 22 liraya alıyorum. Yani yuvarlak bir hesap söyleyeyim. 196 lira küsür bir para tuttu. Ya böyle döndüm ki adam bir araba eşya almış.
Hangi dış güç çöktü senin? Ne anlatıyorsun?
Bak abi bir dakika abi bir dakika.
Gerçekleri anlat.
İşte bak.
Hangi dış güç ya? Dış güç nerede var burada ya?
Abi bak şimdi.
Kendin dış güç, kendin.
Bak. Bak.
Düşman yaratıyorsun kendine.
Tamam.
Aynı şeyi konuşuyorsunuz.
Aynı şeyi konuşuyor, aynı şey. Ya o da yok 60 ya da şaşmış.
İkimiz aynıyız. Abi Arap gelmiş.
Ya uç bu peynir, ekmek, su, üzüm bitmiş.
Bak abi Arap. Abi Arap gelmiş.
Kim yaptı bunu abi?
Ama dinle bak, Arap gelmiş.
Kim yaptı bu hükümet? Ben.
Abisi bak. Abim sinir az dur. Bak az dur. Bak. Arap gelmiş. Afgan gelmiş.
Ya gelsin dış güçler de dış güçler.
Dur hele nereye getiriyor?
Ya
Domatesi sen üretiyorsun, satıyorsun 25 lira.
<laughs>
Gel, gel yürüyek gidelim biz hadi.
Ya anlatamıyorsun.
Gel gel gel.
Canım benim. Canım bir dakika
Ya Allah aşkına gel sen. Abi.
bir şey söyleyeyim gidelim.
Tamam gelir misin? Abi tamam gelir.
Gidiyoruz
Hadi gidiyoruz.
Erol
vallahi.
Bak çocukları ararım.
abi saygılar sunarım.
Yo hemen gidiyorum hemen. Az bir dakika az dur.
Hadi gel tamam hadi.
Ya 100 lira benim 100 liram bak benim 100 liram bir 100 liram çıkarttım parayı verirken elin Arabı 100 dolarına 100 dolarına bir araba eşya aldı.
Saygılar sunarım.
Bu da benim zoruma gidiyor. Yazık mıdır günah mıdır? Yazık. Nereye gitti o kardeşim? Yazık mıdır günah mıdır? Ben bunu diyorum.
Abi. Ederim.
Hüseyin Çetiner.
Evet.
Çok takip ediyorum.
Nasıl buluyorsunuz?
Ben seni çok güzel bir, yani bir konuda değil. Bir konuda değil. Sen çok güzel röportaj, çok güzel röportaj yapıyorsun ama bir konu değil. Şimdi sen adama mikrofonu uzattığı zaman pazartesi seçim olsa oyunu kime vereceksin diyorsun. Yani evet diyorsun sen.
Tamam.
O adam da diyor ki AK Parti'de başka var mıyız?
Evet.
Sen diyorsun ki evet var. Hangi parti? Sen CHP diyorsun, İYİ Parti diyorsun.
Evet.
Öbür partileri diyorsun, sen hiç HDP'yi gündeme getirmiyorsun. İşte bunda ben sana biraz yani bundan sonra o partiyi de katıl. Diyor ki HDP'de var.
O da var. Tamam, eleştiri söyleyeceğiz.
Ha, eleştirmek iyidir.
Tamam. Bu pazar günü seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz?
HDP'de başka var mı? Yok.
Var efendim. HDP var. Hemen söyleyeyim, HDP var, CHP var, İYİ Parti var. HDP'yi söyledim şimdi.
Sen de haklısın, sen de haklısın. HDP, HDP'ye vereceğiz.
Efendim öncelikle ben çok teşekkür ederim. Mutlu oldum.
Ben de teşekkür ederim, sağ olun.
Kemal Deniz Bozkurt'un 3. senesi doldu. Biraz açın. 4. yıla girdi. Hizmetlerden memnun muyuz değil miyiz?
Çok memnunuz.
Yolu açık olsun.
Yolu açık olsun inşallah da açık olacaktır. Çok da razıyız.
Efendim son soru. Elektrik, doğalgaz, gıda fiyatları çok arttı. Sizi nasıl etkiliyor?
Onlar haddini aşmışlar. Onları sen hiç gündeme getirme.
Çok yüksek.
Çok yüksektir yani biz.
Ne olacak? Nereye varacağız?
Valla şimdi şu anda biz freni patlamış bir arabanın içindeyiz.
Bir kamyon gibi.
Bir kamyon gibi uçuruma gidiyoruz. Allah milleti korusun.
Amin.
Yani Sayın Cumhurbaşkanımız da artık 67 yaşındadır. Bu işi terk etsin, gelsin evinde otursun. Beceremediği işi adam bırakıp gidip evinde oturur.
Efendim seçmen oy vermezse bırakacak. Seçmen oy verdi müddetçe seçmen bilir.
Seçmen gene verse benim yaşımdaki
Her şeyi elinizden aldılar.
65 yaşların üzeri. Bunlar veriyorlar. Başka gençler vermiyorlar.
Ben hayret ettim. Sen YouTube'a nasıl giriyorsun? Kendin mi giriyorsun? Çocuklar mı açıyor?
Benim torunum bilgisayarı vardır. Akşam oldu mu hep ben onu izliyorum.
Açıyor diyor izle.
Aç, he, gel oğlum bana aç. Açıyor, ben de hep seni izliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim size.
Sağ olun.
Sağ
Bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz?
Kesinlikle HDP veriyoruz.
Neden HDP?
Ben burada bütün HDP'lere, bütün Kürtlere sesleniyorum. Hiçbir düzen partilerine oy vermesinler. HDP'nin etrafında toplansınlar. Bakın 6 tane parti orada. Tamam dur hele.
Kesinlikle.
Bütün partiler orada yuvarlak masanın etrafında toplanmışlar. Onların oy oranı ne kadar? Türkiye'nin 3. büyük partisi dışarıda. Bu Kürtlere bile namus şeref varsa HDP dönsünler. Kendi yağımızla kavrularım. Ya yatarız ya batarız.
Tamam.
Bu.
Efendim diğer soru. Kemal Deniz Bozkurt'un 3. yılı bitti. 4. yılına girdi. Hizmetlerinden memnun muyuz değil miyiz?
Şimdi Kemal Deniz'i boş ver.
Ya ben gittim manda yoğurdunu bulamadım. Bir de Medine hurması. Ondan sonra kestane balı bulamadım. Onun için ben gece yatamıyorum. Ben bunları yemem lazım.
Tabii bulamadınız mı?
Manda yoğurdu yok abi. Bir de Medine hurması yok. Bir de kestane, bu kestane balı yok. Bana dert oldu. Abi para çok da bulamıyorum. Mal yok ortada.
Büyük sıkıntı.
Hep büyük sıkıntı.
Son soru efendim. Gıda, doğalgaz, elektrik fiyatları çok yüksek. Sorumlusu kim? Siz nasıl etkileniyorsunuz?
Şimdi senin ikinci soruna cevap verin.
Çocuklar. Evet. Buyurun lütfen.
Şimdi Kemal Deniz'den tabii ki memnunuz. Kemal Deniz bir enkazı... Ay kamera kapatmayın. Kemal Deniz bir enkazı devraldı. O kadar Esenyurt'ta yolsuzluk yapıldı ki haddi hesabı yok. Buna rağmen başarılıdır, çalışıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Üçüncü soru. Gıda, elektrik,
Gıda, elektrik, doğal gaz abi. Adam dedi ya uzaya gidiyoruz dedi. <laughs> Şimdi uzayı boş ver, yani evreni deldi gidiyoruz. Freni patlamış bir otobüs gibiyiz, bir kamyon gibiyiz. Yani insanlar perişan. Şu anda bir tarım ülkesiyiz. Gidin orada marketler bakın. Sebze meyve 30 liradan aşağı yok.
Bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
Baba vele em birçîna mirine. Bir hindurda tamam birçîna mirine dibe kolonaya. Nonek biye 5-6 milyon pere. Em dibe em bes îro hest dibe tune. Em wisa di hev da adımî devrûcî remezan.
Teyze dedi ki biz acımızdan ölüyoruz. Bize oy moy lazım değil. Bir ekmek 5 lira olmuş. Korona şu bu diyorlar. Sıkıntıdayız dedi.
Bir zahmet, bir zahmet.
Ana ben orospu çocuğu.
Bir zahmet. Arkadaşlar bir dinle. Ben de Türkiye Cumhur bak ben de Türkiye Cumhuriyeti bir saniye beyefendi. Bak. Ben de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Kürt. Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Bak dinle kardeş.
Olay senin dediğin gibi değil ama.
17 yaşında 18 Abi bir saniye.
Abi bak o olay ben araştırdım. Ben araştırdım. O kızla konuşmuş, arkadaş olmuş, evleneceğim demiş, öyle değil.
Tamam. Arkadaşım bak dinle. Eğer biz bugün Türk vatandaşı olarak, ben Kürdüm. Kürt olduğum için de gurur duyuyorum. Türkiye vatandaşıyım aynı zamanda. Eğer ben bu ülkede karnımı doyuramıyorsam benim yüzümdedir. Niye dersen? Eğer ben gidip ev kiralama için kiraya gidiyorsam bana ben Suriyeli'ye 3000 lira verdim diyorsa yazıklar olsun diyorum, bitti.
Çünkü kardeşim ben ömrüm boyunca HDP'ye verdim.
Kime oy vereceğiz? Benim sormam.
İyileri şu anda içeriye atıyorlar. Kötünün iyisi diyorlar. Niye kardeşim kötünün iyisi? O zaman iyisi gelsin.
Diğer soru da şu. Esenyurt Belediye Başkanı.
Ben hayatım boyunca tüm sülalemle HDP'ye verdim. Burada da haykırıyorum.
Esenyurt Belediye bu 3. yılı bitti, 4. yıla gidiyor.
Kardeşim ben Esenyurt'ta oturmuyorum.
Memnun.
Ben Ağrılıyım. Ağrı'da oturuyorum. Buradan misafir geldim. Madem sizi gördüm konuşuyorum.
Gıda fiyatlarının yüksekliği sizi nasıl etkiliyor?
Nasıl?
Gıda, elektrik, su fiyatları nasıl etkiliyor?
Her şey almış başını gidiyor. Kardeşim ben alamıyorum ki sana onu diyorum. Ben alamıyorum. Markete gidiyorum. Ben 4200 lira alıyorum. 3000 lira ev kirası diyorlar bana. Kaldı bana 1200 lira kardeş, 1200 lira ben 6 nüfusum nasıl geçineyim?
Teşekkür ederim.
Tamam.
Ben nereli olduğum hiç önemli değil.
Hayır. Kurmancı.
Evet.
Tu kuderi.
Ya hiç önemli değil.
Na beşi. Kurmancı kışaki.
Niye yalan konuşuyorsun sen Kürdüm diye?
Kurmancı kışaki. Kurmancı kışaki.
Niye?
Kürt değilsin sen.
Kurmancı.
Niye? Çuma kurmacını mes?
Abi söylüyor ya.
Hayır, çuma dere bakın.
Halki kuderi. Halki kuderi.
Hayır, çuma dere bakın ki.
Halki kuderi. Halki kuderi.
Kürt dedi ya.
Hayır, çuma dere gidere bakın.
Bilmiyor diyor ya. Onun için diyor.
Hayır, dere çuma dere bakın.
Ben anlamıyorum Kürtçe.
Anlamıyorsan niye bana soruyorsun?
Ulan diyor ki o zaman niye
Hayır, anlamıyorsa bana niye soruyorsun?
Ben soruyorum. Ben yer.
Ha, sor. Buyur benim babam.
Tamam bak.
Hayır, hayır, sorsun.
Tamam bir dakika.
Hayır, bir dakika, tamam da bana niye yalan diyor ki?
Evet.
Tut tut.
bir de
Hayır, sen bana.
Bir dakika.
Kürtçe anlamıyor dedi. Ben onun için diyorum sana.
Hayır, sen bana yalan söylüyorsun dedin.
Gerek yok.
Ben sana yalan borcum yok ki.
Ama
Sen kimsin, ben kimim? Ben seni tanımıyorum bile.
Kürtçe bu önemli değil.
E daha ne?
Müslümansak bitti.
Elhamdülillah.
O bitti.
Evet, buyurun.
ya bu ülke batmış, sen ülkeden de neyi savunuyorsun?
O.
Ben onu anlamadım.
Muhalefet olacak. Bırak koy söylesin işte.
Evet.
Ya söyledi.
Söylesin.
Yok söyledi, o gidecek lan işi bitti.
Abi konuşacak.
Tu kurmancı. Tamam kurbana çavime.
Belli olsun ne olduğu ya.
Tu şuma kurmancı xaraptı ki?
Böyle bir şey yok.
Cuma harap bakın.
Tu kurmancı xarap ki?
Ne kutuş ya?
Kurmanç
Ne kutuş?
Ha, böyle bir şey, böyle bir şey.
namus amına. Ez kurmanç asla harap nakım.
Sen biraz.
Ya dur, herkes konuşsun babam ya, herkes özgürdür ya.
Ha, sen tam
Hayır, konuşmak istiyorsan buyurun kenarda. Bak ben sana 10 tane soru sorarım.
Abi şu an abinin AK Parti'yi tutma şansı yok mu?
Hayır hayır.
AK Parti'yi seviyorum.
Ya ben Kürdüm.
Ha, sevsi,
tamam, Kürt olabilirsin. Kürt olabilirsin.
Bir şey demedi ki ben AK Parti vereceğim ama bir şey demedi yani.
sebi. Tam versin.
Versin, versin.
Ya AK Parti bak bir şey
Bak gayet demokratik.
Bir dakika.
söylemeyin. Tayyip Erdoğan bak biz önce de Kürtçe evimizde konuşamazken şimdi Cumhurbaşkanı'nın karşısında konuşuyoruz. Ya bunun nankörlük yapmayalım.
Sana onu kim dedi sana? Bir dakika.
Hayır, şimdi doğru konuşmak lazım.
Sana kim dedi kim?
Neyi?
Kim dedi ki ben Kürtçe konuşamıyorum? Ulan benim daha nenem o 80 yaşındadır, hele Kürtçe hele Kürtçe.
Tamam konuş.
Tayyip'i bana Kürtçe'yi öğretti.
Yok yok diyor ki biz dilimizi
Hayır.
Sen ne biçim konuşuyorsun?
konuşuyoruz.
Önceden konuşamıyorduk diyorum.
Hayır.
Konuşmayın bunlar. Buna konuş. Ver.
Bir dakika, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Ver ona. Ha senin olsun.
Dur, bitti.
Gel böyle.
Ya hayır.
Hayır, hayır.
Terbiyesiz. Benim 90 yaşında köylüm burada. Benim neneme senden Tayyip mi öğretti Kürtçeyi?
Onu demiyor sen anlamadın.
Ne anlamadın? Tayyip resmen açık getirmiş. Nerede açık getirmiş?
Abi sen konuştun. Abi sen konuştun. Abi sen konuştun.
Allah hepimizin yar ve yardım.
Tamam.
Hayır, şafete, buraya mı?
O konuştu.
Buraya. Yona.
Hayran şak. Küçük otur ya. Kardeşim.
O konuştu.
Böyle
Efendim
Sana vermişler, kendisi buraya sokuyor sürekli.
Bir dakika. Bu hafta sonu bir seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz?
AK Parti'ye veririm.
Neden Adalet ve Kalkınma Partisi'ne?
Niye AK Parti'ye veririm biliyor musunuz? Benim için bir ekmeğin 2002 TL veya da 3 TL, 5 TL olması önemli değil. Ne önemli biliyor musun? Allah bu ülkemin huzurunu bozmasın. Ben Tayyip'i neden seviyorum? Bir şey için, ülkemi çok güzel dış güçlere karşı savunduğu için. Yüce Rabbim yar ve yardımcımız olsun ve huzurumuzu bozmasın. Bugün Allah şahidim olsun, bugün Tayyip değil de başka bir şey olsaydı biz Suriye'den daha da beter olmuştuk. Evet.
Abi diğer soru.
Bir saniye bak. Bir saniye dayı.
Konuşsun herkes.
Kimse senin bekçisi değil.
Abi sen de konuşacaksın.
Kimse seni
Konuşun herkes.
Bakın.
Ya bırakın adam bir konuşsun.
Efendim Esenyurt Belediye
Ben bir Kürt olarak
Olamazsın yavrum. Kürt olamazsın.
Ala buna bir Kürtçe bir şey söyle hele bir.
Abi saniye. Efendim Esenyurt Belediye
Ben bir Kürt olarak bir saniye. Ben bir Kürt olarak
Deme, Kürt deme. Kürt deme.
Diyebilir lütfen ya, bağırma.
Hayır, Kürt deme.
Dayı, bir saniye.
Ama Kürt deme. Ne dersen de Kürt deme.
Lütfen. Lütfen. Ya iş Kürt Türk olay değil. Müslümanız elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Bu hafta Esenyurt Amca lütfen ya.
Ağzına alma.
Efendim Esenyurt Belediye Başkanı.
Neden dayı?
Hayır, Kürt olamazsın.
Hayır, niye rahatsız oldun?
Ya dayı lütfen.
Hayır, sebep ne? Ya bir konuşayım. Ya bir konuşayım, bir anla. Bak sen benim babamın yaşındasın.
Sen buna niye susturmuyorsun? Sustur o zaman.
Neden? Ama bir dinle, bir bitireyim. Bir bitireyim, ondan sonra tepkini göster.
Efendim bana konuşun. Esenyurt Belediye Başkanı'nın 3. yılı doldu, 4. yılına girdi. Hizmetlerinden memnun musun değil misin?
Ben Esenyurt'ta oturmuyorum. Ben Esenler'de oturuyorum. Buranın hani bilmiyorum.
Efendim gıda, doğalgaz, elektrik fiyatları yüksek diyorlar. Ne diyorsun?
Şimdi ben doğalgaz, petrol olsun, doğalgaz olsun, o benim düşmanımın elinde. O benim elimde değil. Ülkemin elinde değil. Ne kadar zam gelirse de ben tepki göstermem. Eyvallah, su, elektrik tepkimi koyarım. Bu benim kendi yerim, malım. Ona ben tepkimi koyarım. Ben haksız yer. Ben hiçbir zaman halktan yana olmadım. Haktan yanayım. Hayat çok pahalı.
İkisine yana
Allah bütün kiracıların yar ve yardımcısı olsun. Kiracı değilim.
Gıda fiyatlarının yüksekliği nasıl abi?
Çok yüksek. Ben dün girdim manava, girdim gibi dışarı çıktım. Ben özellikle Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Eğer ki inşallah duyuyordur. İnşallah duyuyordur. Bir an önce el atması lazım. Yoksa kaybedersin. Çok sıkıntı.
Çok teşekkür ederim.
Yani ne olursa olsun her zaman dürüst olun. Halktan değil, haktan yana olmak lazım. Haktan.
Abi herkes konuşacak. Bakın biraz saygılı olalım ya.
Allah razı olsun hepinizden.
Der ki bunlar yılanlar, bunlar yılanlardır, bunlar çıyanlardır, bunlar ekmeğimize...
Çıkabilir misin rica etsem?
Bak kamerayı kapatıyorsun.
Bunlar ekmeğimize, aşımıza göz koyanlardır. Vallahi billahi Çanakkale'de, Dumlupınar'da, Sakarya'da, İnönü'de bundan iyiydi. Enflasyon diyor %62.
Efendim bu ben sorumlusun. Bu pazar günü bir erken seçim olsa oy kime efendim?
Bak ırkı, rengi, cinsi, mezhebi ne olursa olsun yaşasın halkların kardeşliği. Burada Kürdü de var, Alevisi de var, Sünnisi de var ayrı. Ha kime?
Oy kime yazalım?
Adam gibi adamı götürdüler, hapis attılar, korkusundan attı onu da.
Tamam. Peki efendim Esenyurt Belediye
Ben de Karadenizliyim üstelik bu da, Kürt de değilim.
Tamam. Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerine memnun musunuz değil misiniz?
Abi hizmetin emmesin, boş kasayı aldı adam, ne yapsın ki?
Hizmet yok.
Hizmet yok.
Fiyatların artması sizi nasıl etkiliyor? Gıda fiyatlarının yükselmesi.
Ya ben perişan olmuşum, ben emekliyim, aldığım 3 milyar 600 milyon lira maaş, 2 milyar kira, 1 milyar doğalgaz, 600 lira, 600 lira yeter mi?
Geçineceğim.
Hı? Nasıl geçineceksin?
Teşekkür ederim.
Ya şurada çocuklar var, gençler var.
Birinci sorumuz bu pazar günü bir erken seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz? Değişmeyen sorumuz bu. Öbür ikisi değişken.
Bu pazar erken seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz?
Evet efendim.
Valla bu iktidardan çok memnunum ben, yine bu iktidara veririm.
Öyle değil mi?
He.
Amca sen hep ironi yapıyorsun. Hatırladım seni. Daha önce de ironi yapmıştım. Niye AK Parti?
He?
Neden AK Parti?
Valla zamı kim çok yapıyorsa ben ona veririm. Parayı çok veriyor.
Zamı kim çok yapıyorsa.
He, o da para.
O da bizim partimiz diyorsun he?
O da bizim para. O da para.
AK Parti yüzde kaç alacak he mi?
He?
AK Parti yüzde kaç oy alacak?
AK Parti'nin alacağı oyu söylerim. Bak ona açık açık, ona ayranı yapmayın. %25 oyu var.
%25 oy var.
Evet.
Senin oyuna bir tane yazdık.
Hı?
Bir tane de sizin oyunuzu yazdık.
Ha, artı bir olur o zaman.
İroniden çıkalım. Neden ironi yapıyorsunuz? Çünkü daha önce sizi dinlemiştim. Yine ironi sonra normal yola girdiniz.
Ya
AK Parti'ye ne kızgınsınız?
AK Parti'ye niye kızgınım?
Uçurduk diyorlar. Köprü, yol, baraj. Arkadaş açın bakın böyle mobesine polisi mi gelecek lütfen ya.
Dedikleriyle, söyledikleriyle yaptıkları uyuşmuyor.
Öyle mi? Mesela ne olmadı efendim?
Orada çok. Hayatında AK Parti dediği şeyi bir zamanda yapmamıştır. Bugün bak seçim var diyor.
Yol, köprü, baraj, İHA, SİHA yapmadım efendim.
Hiçbir şey yapmadı.
Niye?
Hı?
Niye? Biz görüyoruz. Biz yolları görüyoruz yapmış.
Bence hiçbir şey yapmadı.
Tamam. Peki o zaman oyu kime yazalım? İroni'ye geçelim. Hangi partiye?
Benim oyum bu iktidarın karşısında kim güçlüyse ondan yanayım ben.
O zaman CHP'nin güçlü bir CHP.
Kim güçlüyse bilmem.
Tamam. Efendim 3 sene önce Esenyurt Belediye Başkanı değişti. Tanıyor musunuz? Hizmetlerden memnun musunuz değil misiniz başkanı?
Şimdiki Esenyurt Belediye Başkanı'ndan öncekiyle şimdikini kıyaslayacağız.
Siz bilirsiniz. O serbest. Önü açık. Yani yeni başkan 3 yıl, 3. yılı bitti, 4. yıla girdi, 3 yılda yaptı.
Vallahi önceden rat vardı, her şey vardı. Para vardı, satmak vardı. Esenyurt'ta satmadıkları, almadıkları bir şey kalmadı. Bir hepsini götürdü bu başkana bir şey, bu başkana bir şey bırakmadı.
Memnun muyuz değil miyiz başkandan? Başkan hizmetlerinden memnun muyuz değil miyiz?
Şu anda başkanın isimlerinden memnun değilim. Onu açık konuşurum ben.
Şu anki başkandan değil mi?
He, değilim.
Efendim gıda fiyatlarının artışı sizi nasıl etkiliyor?
Gıda fiyatlarının etkisi bizi, şimdi ben kendimden bahsedeyim, ben emekliyim. Eski yani bir seneki önceki yediğimi yemiyorum.
Şimdi arttı değil mi efendim?
Çocuğuma alamıyorum, torunuma alamıyorum, eve götüremiyorum.
Zor mu hayat?
25-30 lira domates olur mu ya? 25-30 lira Allah'tan korkunuz var mı sizin ya?
Ama kışın yazın ye, kışın yeme.
Hı?
Şu an kış.
Yaz da gelse aynı olacak.
Öyle mi diyorsun?
Yazın düşecek mi diyorsun? Çıkan bir şey hiç, şurada sor. Çıkan bir şey düştü mü? Hiç düşer mi? Düşecek diyor, milleti kandırıyor. Hala milleti kandırıyor.
Çok teşekkür.
Nereye yapıyorsunuz abi? Sanki kanalım İstanbul.
İstanbul TV.
Yani halk için mi düşünüyorsunuz? Halkın halini görüyorsunuz değil mi sizler de? Bir şey olarak, böyle yapıcı olarak, düşünce olarak, kameramenci olarak halkı bakıyorsunuz nedir, ne durumu ne şekildir?
Her türlüsü var. Biz geçiniyoruz. Günlük.
Halk açtır hemşerim. Tamam, ben 60 yaşında, ben Ardahanlıyım.
Bakın ben söyleyeyim sana, bir saattir buradayız.
Bakın ben bir şey konuşacağım lütfen. Müsaade edin ben konuşayım. Ben Ardahanlıyım. 47 yıldır İstanbul'dayım, metropolde yaşıyorum. 60 yaşındayım. Şu durumda ben 3 milyarla geçim kaynağımı sürüyorum. 3 tane de torunum var. Şu durumdaki baktığınız zaman şu halka bakın, şöyle bakın. Açlık sınırı kaç paranın altında. Halk olarak bakın, siz de bir sunucu olarak veya bir yapımcı olarak siz. Bakın biz 3 lirayla geçinmeye çalışıyoruz. Neyin geçinmesi, biz aciz hemşerim, aç.
Ben sorumu sorabilir miyim?
Ülke aç. Buyurun dinliyorum sizi.
Bu pazar günü bir erken genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
Benim oyum belli hemşerim, kendimedir ya. Ben mi? Ben HDP'liyim hemşerim. He. Ben Halkların Demokrat Partisi'yim hemşerim.
Esenyurt Belediye Başkanı 3. senesi doldu, 4. seneye girdi. Hizmetlerden
Girsin yine memnunum ben. Ben memnunum ben.
efendim son bir yılda elektrik, doğalgaz, gıda fiyatları çok.
Ya halk bizim, yani bize anlatmamıza gerek yok. Bir AK Partili çıksın konuşsun ya. Bir AK Partili çıksın konuşsun, desin ki yüzde bilmem kaç gelmiş. Ya bir 3 ay içerisinde 3 ay bakın.
Ama AK Partililer diyor ki bütün dünyada yüksek diyorlar.
Ya AK Parti'nin %99'u yalandır, %1'i istisnadır. Varsa birileri gelsin benimle konuşsun. Meydan odur, meydan konuşalım. Ben 60 yaşındayım. İlkokul mezunuyum. Üniversitede okumamışım. Bana anlatsınlar, bir şeyler konuşalım.
Hayat zor mu?
Ya AK Partili biri gelsin burada benimle konuşsun.
Hayat zor mu? Nasıl ki 3 lira 3 lira.
Doğru, biz açız şu durumda açım. Açlıkta ben oruç diyorum. Şimdi kalkıp da ibadet mi ediyorum ben? 5 vakit namaz mı kılıyorum sanki? Teravihe mi gidiyorum sanki? Ben açlıktan aç kaldığım için oruç diyorum ben. Allah için tutsam bakın, Allah için tutsam benim masamda, soframda 3 çeşit yemek olur.
Orucun
Gel benim evimi gör. Bir tane ekmekle az bir beyaz peynirle geçiniyorum ben.
ciddi misiniz efendim?
Ciddi konuşuyorum. Buyurun evim burada.
Akşam iftarda ne olacak?
Buyurun bana misafir olun. Ne olacak, bir tane mercimek çorbası olur. Yanına belki artık yumurta mı kızartırız, ne olur? Yani domates alamıyoruz ki, domates 30 lira kardeşim ya.
Ya biz 5 kilo domates alırken bir tane alıyoruz hemşerim ya. Cebimde ben cebimde şu durumda 4 lira param vardır ya. Gitmişim kartımda, lütfen susar mısınız arkadaşlar? Ha, konuşmak isteyen varsa, halkını derdini konuşmak isteyen varsa gelsin konuşsunlar.
Beklentisi nedir? Halkı birbirine düşürmesi.
Başka bir şey değildir yani.
Bu milletvekiller hepsinden bunu
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Evet, ben bir halkın çocuğu olarak doğrusunu söyledim hemşerim.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.